Efendim, bir başka EU4 videosuna da hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle çok farklı bir şey yapacağız. Bugün sizlerle Hindistan'a gideceğiz abi. Hindistan'da koltuk altı kokusu kıvamında kuşbaşı et yiyeceğiz. Tabii şimdi dostlar, makaramızı bir kenara bırakırsak oyunda kimsenin bilmediği hem tol oynayabileceğiniz hem de ordunuzun aşırı güçlü olduğu bir tane devlet var abi. O da ne? Tabii ki de dostlar, Bengal. Tabii ki de bunun sebebi tamamen idealarıyla alakalı. Infantry Combat Ability alıyorsunuz. Artillery Damage from Back Row. Bakın, bunu sadece galiba Bengal'den alabiliyorsunuz. Başka herhangi bir devletten alamıyorsunuz diye biliyorum. Alabiliyorsanız da eğer ki yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında dostlar, gördüğünüz gibi bu resimler vesaire de farklı. Eğer ki bunları da merak ediyorsanız lütfen açıklama kısmındaki modlara bakmayı da unutmayınız efendim. Onun dışında Yearly Army Tradition, Trade Efficiency, Development Cost indirimi alıyoruz. Idea Cost, Land Leader Shock, National Tax Modifier, Onun dışında Goods Produced Modifier olmak üzere idea setimiz cidden harika dostlar. Şimdi burada yapmamız gereken öncelikle rival'larımızı atamadan önce dostlar hemen bir gelelim. Advisor'larımızı tutalım. Disiplin var. Bakalım. Diplomatic Reputation var. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Şimdi efendim, onun dışında bir tane de Summon the Diet yapalım. Bir tane de Seize Land atalım. Dostlar, burada gördüğünüz gibi Hintli devletlerde fazladan bir tane daha Estate'iniz oluyor. Bu estate de galiba ya Rajput ya da Jains galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ikisinden birisi olması lazım ama büyük ihtimalle Rajput'tur. Burada diyette her zaman olduğu gibi dostlar, işinize ne geliyorsa abi. Hangisini daha kolay yapabileceksiniz? Hangisi sizin içinize daha çok siniyorsa onu alın abi. Bu kadar basit. Onun dışında dostlar, hemen burada Hintli devletlerle çok fazla karışık olduğu için hızlı hızlı size hangi privilege'leri vermeniz gerektiğini de göstermek istiyorum efendim. Şimdi öncelikle burada abi Loyalty Equilibrium'larına bakacağız. Örnek vermek gerekirse şu anki 32. Şimdi bunu verebiliriz. Onun dışında dostlar, şu anki Religious Unit'imiz de sıkıntıda olduğu için de Guaranteed Brahmin Autonomy'yi de vereceksiniz. Brahmin Autonomy de diyebilirsiniz buna. Şimdi şurada Development of the Temples, bunu da gene aynı şekilde alabilirsiniz. Brahmin Education'ı alabilirsiniz. Ki bunu buradan alalım ki Loyalty Equilibrium'da artsın efendim. Ki böylelikle de dostlar istediğimiz zaman Seize Land'de atabilelim, değil mi? Ulemaya geliyoruz dostlar. Klasik artı birimizi verdik. Onun dışında burada görevimizi yapmamız için de bizim Piety'mizi ekside tutmamız gerekiyor dostlar. Ek olarak dostlar, bir tane Religious Diplomat, Clerical Education'ı Brahmin'den veya Brahmin'dan verdiğimiz için onu da veremeyeceğiz buradan. Ona da dikkat etmenizi öneririm. Bir tane Development of the Temples vereceğim. Veyahut Development of Temples. Şimdi dostlar, bu privilege size ne veriyor? Temple veyahut Katedral veyahut cami olan yerlerde size Local Development Cost indirimi veriyor abi. Ki bu Bengal için cidden harika bir şey. Evet dostlar, belki development bastığımızda ulemadan Crownland eksilmeyecek ama cidden %5'lik bir development cost indirimine değer bence. Onun dışında Primacy of the Amirs artı birliğimizi de aldık. Increase Levies'imizi de aldık. Supremacy over the Crown'umuzu da aldık. Onun dışında Amir Officer Rights'ımızı da alalım dostlar ki bedavadan bir tane de general çekebilelim. Onun dışında efendim Rajput'lara gelecek olursak artı biri zaten amirlerden aldık. O yüzden buradan alamıyoruz. Ona dikkat etmenizi öneririm. Şöyle Grand Rajput Minister Right'ı da verebilirsiniz burada. Bu da dostlar ne işe yarar? Bir tane daha general çekebileceksiniz. Bakalım Eastern Aryan, Rajasthani, Malvi falan filan. Ay güzel, bak buralarda da development cost indirimi mi alacakmışız? Bakalım. Hindustani'de alıyoruz. O yüzden bunu da alalım hatta. Gayet güzel olacaktır. Maalesef ki Rajput'larda çok da fazla Loyalty Equilibrium'unuzu arttıran şey yok. O yüzden sadece bu iki tanesini verip sonrasında Establish the Rajput Regiments'ı da verebilirsiniz ama bu tabii ki de size kalmış. Monthly Diplomatic Power'ımızı alıyoruz. Development Cost indirimimizi alıyoruz. Onun dışında borçlarımızı alıyoruz. Allow Jains Economic Freedom. Bunu da alalım hatta. Hatta Jains in the Office'i de alacağım dostlar burada. İki tane corruption kaybettiriyormuş bize. Böylelikle paraya çok sıkıştığımızda bir tane de base currency yapar. Paramızı da oradan çekeriz, değil mi? Şimdi efendim burada öncelikle gelelim hemen şuradan. Diplomatic Reputation'ımızı alacağız tabii ki de ama ittifakta kurabildiğim devletler hangisi? Mesela burada Malva var. Malva'yı alacağım. Hatta bakalım efendim başka kimi alabiliriz? Sind'i almayacağım dostlar burada. Onun dışında gelelim hemen bir gün daha iyi ilerletmeden oyunumuzu bir tane de dostlar şuradan Grand Company'mi de tutacağım efendim. Adopt the Title of Mia Khalifa alıyoruz bunu. Enforce Religious Unity, bunu alabiliriz. Ve legalizme doğru da işte seks pratiği falan filan bunları alabiliriz tabii ki de. Şimdi şöyle bir problem var ki şu an fark ettim. Bu amirlerden ve Rajputlardan aldığımız olay ikisini aynı anda kullanamıyormuşuz. Şimdi bakın buna siz mesela dikkat edin. Kesinlikle dikkat edin. Paralı askerimizi bastık. Şimdi Orissa'da claim'imiz zaten var. Onun dışında burada yapmamız gereken bir diğer şey de dostlar şu. Koç'tan bir tane claim almamız gerekiyor ki hem Koç hem de Assam'ı da komple bir şekilde anneksleyebilelim. Bu arada bayağı da konuşmuşuz. Kusura bakmayın kafanızı şişirdiysem eğer ama videoyu buraya kadar izlediyseniz efendim lütfen abone olmayı bir kere daha gözden geçirmenizi sizlere öneririm. Başka alabileceğimiz çok da bir ittifaklık seçeneği şu anda yok. Ve gelelim şuradan Core Creation Cost'umu tercih edeceğim ben. Herhangi bir şekilde buralarda claimlerimiz olmayacağı için bu toprakları core'lamak da açıkçası biraz bizim için işkence olacaktır. Harika iki tane, bir ruler, bir tane de heir'le de başlıyorsunuz. Bunları da iyi değerlendirmenizi sizlere Öneririm. Bu arada hali hazırda ne kadar ucuza development bastığımızı göstermek istiyorum sizlere. Özellikle silk yani ipek olan topraklara abanacağız da abanacağız abi. Abanacağız da abanacağız. Bizim ana gelir kaynağımız o topraklar olacak. Şimdi dostlar hemen burada Orissa'ya savaşımızı açıyoruz. Burada Orissa'dan almamız gereken birkaç tane toprak var. Ona dikkat ettiğimiz sürece herhangi bir problem yaşamayız. Burada ordularımı elimden geldiğince birbirine yakın tutacağım. Orissa çünkü dostlar cidden de hafife alınabilecek düşman değil. Özellikle oyunun ilk başlarında, ilk safhalarında kendisinin de gayet güzel bir generali var zaten. Şimdi efendim burada yapmanız gereken bir şey daha var. Hemen geleceksiniz buradan military power'ınıza da odaklanmanız gerekiyor. Bu arada evet yenildim. Ben bunu söyler söylemez kendisi geldi bana burada Midnapur'da saldırdı ve yendi abi beni. 5 şoklu generali sağ olsun. Problem değil bu bizim için. Bir an önce şuraların kuşatması bitsin dostlar. Ardından geri kalan savaşlarımızı da halledeceğiz. Bu topraklarda develop basmanın ne kadar kolay olduğunu göstermek istiyorum. Ek olarak dostlar görev ağacınızı da takip ettiğinizde inanın ki çok güzel size belki sürekli kalıcı ödüller vermiyor ama eğer ki düzgün değerlendirirseniz size cidden harika ödüller veriyor. Örnek vermek gerekirse dostlar şuradaki 5 toprağı ele geçirdiğinizde size 20 seneliğine Province War Score Cost indirimi veriyor. Bu Province War Score Cost indirimiyle de bütün Hindistan'a elimizden geldiğince yayılacağız. Aggressive Expansion, Expansion dinlemeden. Bu arada siz benim yaptığım hatayı yapmayın abi. Ben gene rival atamayı unuttum. Siz unutmayın kesinlikle. Şuraya bir sokacağım. Hadi bakalım yener miyiz? Umarım ki yeneriz. Düzgün zar atmamız lazım ki attık da zaten. Gayet tatlı ve hoş oldu. Bu kuşatmalar hızlı hızlı bitsin. Ardından bir sonraki savaşlarımızı da dediğim gibi hızlı hızlı açmamız lazım. Her şeyi hızlı hızlı halletmemiz lazım. Elimizden geldiğince ittifak setlerine yakalanmamamız lazım. İttifak setlerinden kastım da şu. Örnek vermek gerekirse işte Malva gelmiştir burada Sind'le, Multan'la, Delhi ile ittifak olmuştur. Şimdi o bizi uğraştırır. O bizi uğraştıracağı için de elimizden geldiğince bizim burada yapmamız gereken şeyler dostlar bu ittifak setlerinden kaçınmak. Ama 58 günde de kuşatırsan yani bu video kapanır. Haberin olsun güzel kardeşim benim. Yani o kadar enteresan ki abi. Adamın saçma sapan bir generali var başta. 5 şoklu ve hiçbir şekilde abi yenemiyorsunuz adamı. Buna da dikkat etmeniz lazım. Örnek vermek gerekirse ben bayağı yenildim burada yani. Ve bu toprağı yeniden şimdi kuşatmam gerekecek. Cidden midemi bulandırdı şu anda bu durum. Bir çaresine bakacağız. Dert değil, önemli değil. Bir an önce şu toprakları kuşatalım istiyorum artık. Çünkü normalde bu savaşı dostlar 1450-1451'e kadar rahatlıkla bitirebiliyorsunuz ama işte maalesef ki böyle ufak talihsizlikler, iş kazaları oluyor. Ona da yapacak bir şey maalesef ki yok. Evet, adam bu arada 60 günde kuşatabiliyorken biz sadece Yani üzerinde oturup beklediğimiz için böyle üzülüyor ya insan. Bir de böyle %64'e falan çıkıyor ya. Öncelikle dostlar şuradan almamız gereken topraklara bir bakalım istiyorum. Şurayı almasak da olurmuş zaten. Şu şekilde yapsak buralarda bir yerde Andhra vardı zaten. Bakalım. Aynen. Tamamdır dostlar. Şu savaşı da şu şekilde halledebiliriz. Hemen abi gelelim şunu bir alalım. Onun dışında geleceğim buraya Bishinpur'a Subjugation savaş sebebiyle de savaşımı da açıyorum efendim. Gidelim bir an önce kuşatalım burayı. Bu savaş bittikten sonra dostlar ne yapacağız? Bu sefer Koç'a da gireceğiz. Dediğim gibi özellikle kendi kültür grubumuzu toplayabilirsek erkenden cidden bizim için harika olacak abi. Burada aslında Delhi ile de bir ittifaklık kurulabilir. Hatta öyle yapalım abi biz. Asam'ı da burada ekstradan savaş hedefi yapıyorum ve geliyorum dostlar kendisine de saldırıyorum. Bu arada güzel, Asam da bayağı büyümüş. Yani tabii ki de bu topraklar çok da zengin topraklar değil ama elimizden geldiğince koalisyon tehlikesini ne kadar azaltırsak bizim için o kadar iyi olacak dostlar. Güzel, Tripura kuşatması da bitti. Bir şunu zaten vasallayacağız dedik. Bütün parasını alıyorum. Bir de şunu da aynı şekilde aneksliyorum. Böylelikle bu da tamamlanmış oldu. Onun dışında bu topraklar... Şimdi Gunpowder Warfare hemen bakalım. Oo güzel. Bayağı her yerde claim verdi. Şimdi umuyorum ki Asam kuşatması yakında bitecek. Ki bitti de. Gayet güzel oldu. Hemen bir Karpuz Siege'imizi atalım. Bu da tamamdır. Şimdi hemen abi Conquer Koç'u da yapalım. Şuradan bir de ekstradan Delhi'yi de ittifak olarak alacağım. Ek olarak otonomilerinizi de düşürmeyi unutmayın. Burada abi Malva'yı da savaşa çağıracağım. Bana yardımcı olmasını istediğim için. Ardından gidelim şu savaşımızı da halledelim. Kendi ordumu kullanmayacağım. Sadece mercenary yani paralı asker ordumu kullanmak istiyorum burada. Ki manpower'ım da bir yandan da dolsun dostlar. Haydi az kaldı. Haydi Jharkhand da düşecek. Haydi. Haydi tak, ah be. Bak kırdım beni şu anda kırıldım abi. Orta yerimden kırıldım. Tamamdır. Hele şükür ki bitti. Şimdi dostlar burada bekleyeceğim ki bazı rebel'larım isyan etsin. Onları da bir an önce bastıralım. Hazır Malva'da savaştayken. Sonrasında zaten barışımızı da rahatlıkla yapabiliriz. Hatta dostlar burada Grand Company'mi de disband diyorum. Bir an önce şu anki borçlarımı ödeyip sonrasında yeniden borçlarımı almak için şu şekilde bitirelim savaşımızı. Hatta kendisine burada Surguya'yı da vereceğim. Böylelikle bir tane daha devlette azalmış olacak buradan. Orissa katılır mı? Katılmıyor. Gayet güzel. O yüzden şu şekilde savaşımızı açabiliriz. Hatta dostlar burada geleceğim. Bir tane de Independent Army de tutabilirim. Veyahut Free Company de tutabilirim. Daha güzel bir company'miz var mı? 1462'de Grand Company'miz yenilenecekmiş. Company of the Ganji paralı asker grubunu tutalım. Girelim abi şöyle Patna'ya doğru. Evet abi artık gidip Kaçar'ı da kuşatmaya başlayabiliriz. Hatta gideceğim ilk önce ordularını yenmeye çalışacağım ki böylelikle kendisi de bizim ülkemizde Devastation'a sebep vermesin. Abi yalnız adamlar yani o kadar inatçı ki Allah aşkına şuraya git bir kuşat ya. Hadi sen yaparsın, sana güveniyorum. Bu arada bir an önce Administratif teknoloji 4'ümüzü de araştırmamız gerekiyor dostlar ki bunu derken zaten araştırabildik. Gayet güzel. Hemen gidelim şurayı da kuşatalım. Şimdi abi elimizden geldiğince her yere church kurmamız gerekiyor development basmadan önce. Neden? Çünkü dostlar aldığımız privilege'lar sayesinde bu basacağımız church'ler development cost indirimi verecek bize gene aynı şekilde. Hatta ekonomimizi de rahatlıkla güçlendireceğine inancım tam. Bu arada en ucuz toprağımızı bulup Rönesans'ı da getirmemiz lazım. O yüzden dostlar şu eyalette Encourage Development'ımı açıyorum. Ardından geleceğim buraya abi. Şöyle 15 Development'a kadar basacağım. Ardından buraya bir tane de Expand Infrastructure atmamız gerekiyor ki çok daha ucuza Development basmaya devam edebilelim. Rönesans'ı buraya getirdikten sonra zaten dostlar çok daha rahatlayacağız. İnanın bana. Aşağı yukarı galiba 30-35 development gibi gelecektir diye tahmin ediyorum. Şöyle dostlar ayrı ayrı barış anlaşması yapsak ne kadar mantıklı olur bir ona bakacağım. Hiç de mantıklı olmaz. O yüzden yapmıyorum abi. Tamamdır. Şu şekilde anlaşmamızı bitirelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir diplomatik puan hiti de zaten yemiyoruz burada. O yüzden şu şekilde bitirebiliriz bunu da. Ek olarak dostlar şunu da unutmayın. Elinizden geldiğince her yere abi trade power'ı yüksek olsun düşük olsun fark etmez. Yani şu silklere vesaire marketplace'lerinizi kesinlikle kurun. Unutmayın abi. Bu arada Orissa ile barışımızı da takip edelim istiyorum dostlar. Çünkü Orissa'yı da zaten komple bir şekilde annekslemek istiyorum açıkçası. Evet dostlar, burada ilk government reformumuzu da araştırabildiğimize göre geleceğiz buradan Sufi Syncretism'i araştıracağız. Bu da gene aynı şekilde bize development cost indirimi verecek. Hatta şu anda bir bakmak istiyorum abi. Nasirabad'da 29 puana, bakın tarih daha 1456. Bu arada bir tane daha development basarsak büyük ihtimalle bu da tamamlanmış olacak. Haydi son bir tane daha development basmak istiyorum, haydi. Haydi oğlum. Bu arada dostlar bayağıdır da konuşmuyoruz, sohbet de etmiyoruz açıkçası. Sizlere şunu da sormak istiyorum. Yani nasılsınız abi? Nasılsınız? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Hayat nasıl gidiyor? Lütfen yorumlarda belirtin. Gene bir sohbet muhabbetimizi edelim. Eğer ki benimle özel bir şekilde konuşmak isterseniz bildiğiniz üzere Discord özel mesajlarım da herkese açık. İstediğiniz şekilde, istediğiniz zamanda, istediğiniz vakitte mesaj atabilirsiniz abi. Ben müsait olduğum sürece hepsine cevap vermeye çalışacağım tabii ki de. Birkaç ay sonra Rönesans Hindistan'a da gelmiş olacak. Rönesans'ın ışıkları Hindistan'da parlayacak kardeşim. Şunu da getirdik ve Rönesans da artık burada çıkmış oldu. Şimdi efendim hemen bir bakalım. 568 dukat. Onun dışında bir teknolojiye bakmak istiyorum. Delhi 545, biz 4400, 545 vesaire vesaire. Sanırsam daha 5. military teknolojiye geçen düşmanımız, bakın düşmanımız yok. O yüzden gayet avantajlı ve güzel bir durumdayız abi şu anda. Hatta Rönesans'ı kabul ettiğimizde dostlar buradan development cost indirimi dahi alacağız. Ama elimden geldiğince burada Rönesans yayılsın istiyorum. Çünkü dediğim gibi zaten bir acelem yok. Zaten şu anda bir teknoloji araştıramıyoruz abi.
Evet abi, Patronize Sufi Scholars'ı da tamamlayabildik hele şükür. Construction Cost indirim veriyor bize 20 seneliğine. Ki bu da gayet güzel olacak açıkçası bizim için. Bol bol bina basacağız demek oluyor bu da yani yakın gelecekte. Ve gördüğünüz gibi abi sadece 68 puana bina basabiliyoruz yani. Cidden harika. Şurada Gauda'ya bir tane, hatta Chitong'a basalım, bir de Gauda'ya da basacağım. Onun dışında geleceğim, churchlerimi kurmaya devam edeceğim tabii ki de. Hatta güzel, hem Trade Efficiency hem de Yearly Inflation Reduction Advisor'ı da tuttuk kendimize. Bakarsınız burada Radical Reform eventini de tetikletip oradan da puanlarımızı da alabiliriz gene aynı şekilde. Abi bir an Heir'im öldü, tamam mı? Dedim ki Allah kahretsin. Abi 4-4-6'lık Heir geldi. Şimdi Orissa'yla şeyimiz bitti de. Ya bu ne abi ya? Gerçi Manpower da yok kendisinin. Bakalım saldırsak kimse gelmez mi ya? Ulan kimse de mi gel? Herkes Allah. Şimdi abi burada bütün borçlarımızı bir ödeyelim. Sonrasında yeniden borçlarımızı alalım. Yani biz bunları yapana kadar zaten büyük ihtimallikle Rönesans'ta iyice yayılmış olacaktır ve puanlarımız da birikecektir zaten. Sonrasında bütün teknolojilerimizi de patır patır araştırırız abi. Şunu da kabul edebiliriz artık. Ardından teknolojilerimizi yavaş yavaş araştıralım. Ek olarak dostlar, bilmiyorsanız şunu da söylememde fayda var. Abi Hindistan Teknoloji Grubu herkesten önce, yani bütün dünyadan önce ilk fire pipe, yani ateş pipine geçen teknoloji grubudur. Bu da böylelikle gayet güzel bir durum. Şunu düşünecek olursak 6 fire'lı, yani 6 ateş pipli bir tane generalimiz var şu anda. Ve güzel Radical Reform eventini de tetiklettik. Şunları kovalım abi. Şunları alalım. Şöyle şunları da araştırabiliriz. Şimdi dostlar burada zaten bol bol admin puanım birikecek benim. O yüzden geleceğim abi şuradan Infrastructure ID'yi araştıracağım. Ki zaten 1465'te de şuraya odaklanacağız. Yani admin puanımıza odaklanacağız. Şimdi hemen bir bakalım kime satabiliyoruz Rönesans'ı. Offer Knowledge Sharing diyeceğim. Delhi'ye satsak 1.55 dukat gayet güzel abi. Bu da ekstradan bize bir can suyu olacak. Bize bir para kazandıracak yani. Evet abi, gördüğünüz gibi Nasirabad'da sadece 27 puana development basabiliyoruz. Hatta Encourage Development'ımızı açalım ve gördüğünüz gibi sadece 22 puana düştü abi. Şimdi ise yapacağım şey gayet basit olacak dostlar. En ucuz topraklarıma geleceğim ve kendime bir barem belirleyeceğim. Özellikle silklere öncelik vererek hepsini 5'lik base production'a çıkarmak istiyorum ki düzgün paralarda kazanabileyim efendim. Yeteri kadar askerde bastığımı zaten düşünüyorum. Şu anki gelirim kaç benim? 8.10 dukat. Şimdi efendim hemen askerlerimizi şöyle sınıra getirelim istiyorum. Bakacağım. Kendisi sadece 4. military teknolojide. Bahmeni keza gene aynı şekilde 4. military teknolojide. Yani bu da şu demek oluyor dostlar. Bunlar bizim için kek olacak, kek. Orissa'ya savaşımı açıyorum. Bahmani'yi de ekstradan savaş hedefi yapacağım. Bakalım Kotte nerede? Kotte daha en aşağıda. Bize herhangi bir problem çıkartacağını da düşünmüyorum kendisinin. Şimdi dostlar burada İkta'da şöyle güzel bir şey var. Abi Ne kadar vasalınız varsa o kadar fazla bonus alıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse abi sadece burada Bishinpur'da veyahut Bishnupur'da sadece Efficient Tax Farming'den 18 dukat kazanıyorum. Keza Land Acquisition'dan da 450 manpower kazanıyorum. Tek topraklı bir vasaldan. Şimdi burada efendim yapacağımız hareket şu olacak. Elimizden geldiğince etrafımızdaki bütün devletleri Diplomatic Relation slotumuzun izin verdiği kadarıyla vasallayacağız. Örnek vermek gerekirse burada Orissa, keza Andhra gayet güzel olacaktır bizim için. O yüzden abi Bahmani'yi de şu şekilde savaşımı açıyorum artık. Malva'yı da hatta çağıracağım ve lambur lumbur giriyorum abi. Elimden geldiğince burada fazla toprak ele geçireceğim ve sonrasında bu topraklardan da elimden geldiğince büyük vasallar çıkarmak istiyorum ki dostlar, hem bana loyal olsunlar hem de benim onlardan kazandığım şey çok daha fazla olsun. Benim için önemli olan şey dostlar şu anda Bengal ticaret noktasının büyük bir kısmına hakim olmak ki zaten öyleyiz. Sadece burada iki tane Center of Trade var eksik olan. O iki tane Center of Trade'i de aldıktan sonra zaten hem ticaretten hem de vasallarımızdan çok daha fazla para kazanacağız. Ki zaten bizi görür görmez de kaçmaya başladılar bile. Burada military teknoloji farkı olduğu için açıkçası lambur lumbur gireceğim abi. Hiçbir şeyden korkum yok. Sizin de korkunuz olmasın. Eğer ki en az bir military teknoloji farkınız varsa istediğiniz şekilde, istediğiniz yerde, istediğiniz debuff'ı alarak veyahut penaltıyı alarak savaşabilirsiniz. Korkmanıza gerek yok dediğim gibi. Ki gördüğünüz gibi adamlar burada benden kaçıyor zaten. Hemen bakalım abi. Stack wipe olur mu? Bir bakacağım. Olmadı ama sağlık olsun. Hemen gidelim. Malva'ya da yardım edelim istiyorum. Tamamdır. Haydi geçmiş olsun. Tabi burada tek sıkıntımız manpower <laughs> eksiğimizin olması. Ama sanmıyorum ki Bahmanilerin de aynen öyle manpower'ı yok zaten. Çok çok burada ne yaparız dostlar? Bir tane daha paralı asker grubu tutarız. Zaten paramız da var. Event sağ olsun, event'ten geldi bu arada. Haydi bakalım bugün biter mi acaba buranın kuşatması? Bitmedi. Peki. Evet abi, dediğimiz noktaya geldik. Bir tane paralı asker grubu sanırsam tutmamız bizim için çok daha iyi olacaktır. Bir tane burada Free Company'mi tutacağım. Sırf toprakları kuşatmak için kullanacağım bu arada bu Free Company'yi. Başka hiçbir şey için kullanmak istemiyorum çünkü. Güzel, Srikakulam kuşatması da bitmiş oldu. Ne garip garip isimler var ya. Yani gördüğünüz gibi çok zorlanmıyorum bile. Sadece gidiyorum toprakları kuşatıyorum yani bu kadar. Başka hiçbir esprim yok şu anda. Bu arada bayağı da güzel ucuz ucuz advisor'lar geliyor. Şu anda tadından yenmez halde abi oyun. Şuraya saldırmak istiyorum bu arada ben. Çünkü nedense içimdeki bir his diyor ki abi diyor bu kale düşecek diyor. Sen git buraya saldır. Tamam mı? Saldır. Burayı da bir de stack wipe'la abi diyor. Abi burayı da stack wipe'la istersen diyor. Ben de diyorum ki tamam kardeşim denerim. Hiç sıkıntı yok. Ama stack wipe olmaz kardeşim diyorum yani. Ora olmaz. Düzgün zar atman lazım diyorum. Abi tamam diyor. Bir sonraki sefere söz atacağım diyor. Tamam abi sözünü aldık. Nasrat Suri'nin sözünü almış olduk abi. Sıkıntı yok.
Umuyoruz ki kendisi sözünü tutacak. Bu arada bir an önce şu savaşı da bitirelim dostlar. Çünkü Province War Score cost'umuz kaybolsun istemiyorum açıkçası. Bu arada Heir'imiz de 13 yaşında. Tamamdır. Yakın zamanda o da tahta çıkacak ve mana puanı konusunda da bir sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi efendim bitirebiliyor muyuz savaşı? Savaşı bitirebiliyoruz. Buradan herhangi bir şekilde çıkartabileceğimiz bir vasal var mı? Ahmet Nagar var aslında veyahut Ahmet Nacar. Yani Ahmet Nacar olabilir alabileceğimiz. Onun dışında bir de bakmak istediğim şey şu. Başka. Bir şekilde abi şu topraklara da yetişmemiz lazım bizim. Çünkü Bijapur'un da bayağı burada şeyi var. Yani Malwa buraları kendine claimlemiş abi. O yüzden oraları almamızın çok da bir mantığı yok maalesef ki. Şöyle bir baksak 120'ye 187. Tamamdır, şu şekilde yapacağız büyük ihtimalle barış anlaşmamızı da. Şu Bahmanis savaştan çıkardıktan sonra rahatlayacağız da. Bakalım kendisi çıkmak istiyor mu acaba? Bir ona da bakmak lazım çünkü. Bir tekrar bakalım istiyorum. Aa, yapabiliyoruz. Güzel abi. Gayet güzel. Para almaya kalksak 315 dukatın 315'i de bize geliyor. Abi onun yerine sen bana bir tane o zaman war rep ver. Tamam mı? Bence daha hoş olur. Tamamdır efendim. Şu adamları da şunu alacağım. Ardından Orissa'yı da bakalım. Tamamdır. Vasalımız haline getiriyoruz. Haydi geçmiş olsun. Strong Duchies'imizi alalım. Tamamdır. Şu şekilde gayet okeydir diye tahmin ediyorum. Bu arada sadece Ming'i mi rival olarak atayabiliyoruz abi? Vay be. Şimdi bu adamlarla tabii bir tane Royal Marriage'lik atmamız lazım seri seri ki. Kendileri çünkü ordu basmaya başladığında dostlar büyük ihtimallikle bize disloyal olacaklardır. O yüzden çok geç olmadan hepsiyle birer tane Royal Marriage'lik atalım ki kendilerinin de Liberty Desire'ı düşsün. Bir tekrar bakmak istiyorum abi. Gördüğünüz gibi şu anda 192 dukat alabileceğiz. Veyahut manpower olarak da 4800 dukat da alabiliyoruz. Öyle çok çok fazla toprak elimizde tutmamıza şu anda gerek yok. Neden gerek yok abi? Çünkü zaten development bastığımızda bu topraklardan çok daha fazla yararlanacağız. Ve her zaman da dediğim gibi ihtiyacımız olursa annexleriz zaten bu vasallarımızı da. Evet, bu arada çaktırmayın. Paralı asker ordumuzu sileceğiz diye asıl ordumuzu sildik. Sus sus sus. Ulan gene rezil olduk. Allah kahretmeye. Hatta bir tane de Sale of Titles yapıp bir tane de Seize Land atacağım buraya. Şunları kurmaya devam edelim. Onun dışında Center of Trade'lerimizi de aslında yükseltmek istiyorum. Evet dostlar, burada benim oynayış tarzıma oranla bir Government Reform seçeceğim. O seçeceğim Government Reform da buradan Representatives of the Crown olacak. Hem Vassal Force Limit Contribution veriyor hem de Diplomatic Relation veriyor abi. Hatta dostlar gelelim Golden Era'mızı da açalım.
Böylelikle her şey çok daha ucuz olacaktır bizim için. Bir de workshoplarımızı da basmaya başlayalım tabii ki de. Bu workshoplar abi hem uzun dönemde hem de kısa dönemde ekonomimizi o kadar iyileştirecekler ki şu anda zaten hala hazırda artı 20'lik kazanıyoruz. Yani artı 20 dukat kazanıyoruz. Bu kurduğumuz workshoplar bittikten sonra büyük ihtimalle çok daha fazla kazanacağız zaten. Çünkü production dostlar bildiğiniz üzere hem direkt production olarak size bir gelir sağlıyor hem de aynı şekilde sizlere ticaretten de bir para kazandırıyor production. Evet abi, bütün workshoplarımız bitti. Aşağı yukarı 4 dukat, 4,5 dukat gibi bir şey sağladı bize. Yani gelir sağladı. Böylelikle bunun da avantajlarını görmüş oldunuz. Ve birazdan abi sizlere Bengal'in en güzel görevini göstereceğim. Sadece şu binalarımızın kurulumunun bitmesi gerekiyor. Ve evet abi, Clear the Delta. Abi bu görev sizlere şunu veriyor abi. Şuradaki bütün topraklarda hepsinde abi local development cost indirim veriyor ve cidden harika bir şey bu. Ve oyun sonuna kadar bu abi. Şimdi tekrardan bakmak istiyorum ne kadar ucuza development basabiliyoruz. Ki dostlar hala da şunu açamadık bakın. Hala da bunu açamadık. Ek olarak infrastructure idea'mız da bitmedi. Yani infrastructure idea'mız artı şu idea'mızı açtıktan sonra prosperity'miz de fullse ve bir de üstüne Encourage Development'ımızı da açtıysak abi hemen bir tekrardan bakalım o halde. Yani sadece 27 puan abi, hiçbir şey. 25 puan, 28, 28, 28, 30. Açmamız gereken her şeyi açtıktan sonra maksimum 10 puan, 15 puan gibi puanlara abi çok rahatlıkla development basabileceksiniz. Neyse dostlar, daha da fazla uzatmayalım. Cidden Bengal Hindistan'da sevdiğim devletlerden birkaç tanesi. Ve uzun süredir de oynamıyordum açıkçası. Özellikle bu yeni privilege'ler geldikten sonra bir bakayım dedim. Ve cidden abi enfes olmuş, harika olmuş. Yani aldığım privilege'larla beraber çok rahatlıkla bu yeni development metasına ayak uydurabiliyorsunuz Bengal'le. Zaten öncesinde çok güçlüydü ve development basmak da çok kolaydı. Eskisi kadar değil, işte o quantity economic kombosundan bahsediyorum ama hala da ona yakın seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Her zaman olduğu gibi Discord'umuza gelmek isterseniz Discord linki açıklamada olacaktır. Eğer ki bu videoda kullandığım modlara ulaşmak istiyorsanız gene onlar da aynı şekilde açıklama kısmında yazıyor olacaktır büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video bitmeden önce dostlar, bana gösterdiğiniz maddi ve manevi destek için hepinize teşekkürü borç bilirim. Zencilerim, Somaline, It's Me Uğur, Enolent, Zenon, Irse, Umut Güven, Sevda Kervanları, Ellak, Ciga Zencilerim, Yağız Adam ve Sefa Koçak.